Kars merkezde ikamet eden Ekrem Basurlu isimli yetiştirici İPARD projesi kapsamında üç yüz başlıklı keçi projesi hazırlamış ve iki yüz otuz dört anaç keçi yetiştirmiş ve bir yıldır bakıyordu. Ancak bugün hayvanların tamamında zehirlenme meydana geldi ve yaklaşık dört yüz adet keçiden iki yüz yirmi tanesi telef olurken otuz iki tanesi de keçi sahipleri tarafından kesildi. Telef olan keçileri incelemek ve müdahale etmek için olay yerine gelen Tarım İl Müdürlüğü ekipleri telef olan keçilerden örnekler aldı. Ölüm sebebi belirlenecek keçilerin telef olmasından dolayı üzülen hayvan sahibi Ekrem Basurlu, emeklerim boşa gitti dedi.
Valla ben bu İPARD'da bir kırsal kalkınmada bir projeli Saanen keçi üç yüz başlık bir keçi projesini yaptım. Projemi bitirdim ve altı yüz otuz dört tane keçi getirdim. Anaç keçi, bir yaşındaki. Getirdim, e, keçiyi sakladım. Tarsim'de sigortasını yaptım. Bir sene sigorta dönünce, tabii o zaman bu şekil değildi, zayıf idi. Ve keçimi başardı. Tarsim bir sene dolunca kaçtı. Bir daha sigorta yapmadı. Hatta Tarım İl Müdürümüz de e, Tarsim Genel Müdürü aradı. Bir daha sigorta etmedi. Ve ben bunu krediyle almışım. E, bu anide bu zehirleme çıktı. Şu anda üç yüz elli tane anaç keçi, bir dört yüz yirmi tane de şeydi, yavrusu. Şu anda iki yüz yirmi tane mırdar oldu, otuz iki tane de kestik.
Anda.
Valla ben e, zaten veterinerim var, Adem Kaya. Devamlı içinde bütün ilaçlarını yapmışım. E, karma aşısı, ciğer aşısı, bu kurt aşısı ilacını hepsini vermişim.
Evet.
Bu anide bir şey oldu. Yani keçide önce bir hastalık, herhangi bir şey yoktu. Kesip onun iç, iç hastalıklarına bakıyorlar, ciğerlerine. Artık ciğerler tamamen gitmiş, simsiyah olmuş. Keçinin yağını görüyorsun. Yani bir keçi elli kilo geliyor. O, o şekil et almış. Manisa'da gelen arkadaş, Çanakkale'de gelen şaşırdı. Dedi biz bu keçiyi bu kadar bu şekil saklama imkanımız olmuyordu. Sen ne verdin bunlara bu şekil oldu? Yavruları bir görüyorsun ne şekile döndü. Tık valla ilk tarım e, şube müdürümüz gelmiş, e, Reşat Bey. Onlar e, ablalarımız gelmiş. E, tarım tamamen teşkilatında gelmiş. Ama ne karar veriyorlar onlar henüz hastalık nedir bana bildirmemişler, bilmiyorum. Şimdi iki, ta iki tane de bir sağ bir de ölü üniversiteye götürüyorum.
Üniversite patoloji için gönderilecek.
Ee, bakalım sonuç ne çıkıyor ona göre. Takdir Allah'ındır. Ha, demek kısmetimiz bu kadarmış. Ben kalkayım başkasına iftira ettim, kimse vurmamış, şey etmemiş ama hastalık nedir? Ben de şaşırdım, şok geçirdim. Yani çocuklarımla beraber, çocuklarım sağ olsun. E, kaderimizde böyle bir şey varmış, rızkımız yokmuş demek ki.
Olay yerinde telef olan keçilerin ölüm sebebini bulmak için çalışma başlatan Kars Gıda Tarım ve Hayvancılık İl Müdürlüğü ekipleri de sağ kalan keçilere müdahalede bulundular. Telef olan keçilerden ise örnekler alarak ölüm sebeplerini araştıracaklar.
Kısmetimiz benim. Haklısın olsaydı diğer acaba yem vermedi.